Lider Mekatronik markası efendim. 2016 yılında başladığı hizmetlerine hız kesmeden her zaman çalışkanlık ilkesiyle Türkiye ve tüm dünyaya ismini duyurmaya devam eden, dünya olarak Endüstrisi 4.0'a geçiş yaptığımız bu dönemlerde mükemmel işçilik ince dokunuş sloganıyla tekstil sektöründeki en yeni, en modern teknolojilerle üretimdeki ihtiyaçları en kısa sürede çözümleyerek makine verimliliğini artıran Yılmaz Mekatronik adına şirket kurucusu İbrahim Yılmaz'ı efendim ödülünü takdim etmek üzere. O da yalnız gelmiyor sahneye. O da bir başka prensesle geliyor. Prenses kostümü gerçekten her yaşın kıyafeti. Merhaba. Çok güzelsin. Bir de unicorn galiba üstüne üstlük. Doğru mu? Evet, tanıdım. Hem renklerinden tanıdım, hem gözlerinden tanıdım, hem saçlarından tanıdım.
Şöyle
Hem yürüyüşünden tanıdım kendisini. Başarılı bir unicorn.
Bu ödülü almamda yardımcı olan çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Mikrofonu biraz yukarı kaldıracağım.
Sizlere de bu geceyi organize ettiğiniz için tek tek teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah, ne demek.
tebrik ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz efendim.